Buket Hanım çok özel bir şey söyleyeyim şimdi.
Tabii.
İzin verin. NATO'nun sır gibi saklanan bir raporu var. 8 yıl önceye ait. Diyor ki NATO, nüfusu 600 bini geçen her yer yaşanmaz hale gelecek diyor. Yani diyor ki kardeşim bu hengamede yaşanmaz hale getireceğiz diyor. Ben yıllardır 2007'den beri söylüyorum. İmkanınız varsa fiziki altın alın, imkanınız varsa imarsız tarla alın diyorum. Ve şimdi diyorum ki hemen bir olay. Yazın Ağustos Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeydim. Arabayla Chicago'dan Houston'a kadar 2200 kilometre gittim, 2200 kilometre. Ha o arada köylerine gittim, tanıdığım Amerikalı arkadaşlarım var, akademisyen arkadaşlarım var. Chicago'dan 40. katta domates yetiştirmiş. Chicago'nun downtown dedikleri yerde söylenen rakam 10.000 arı kovanı var. Bizde zehri basarlar sivrisineğe. Sıkıysa Chicago'da zehri parka bas bakayım bir. Adamı oyarlar. Hintli bir dolar milyarderi Kanada'dan bir ada aldı. Adam sivrisinekten rahatsız olmuş. Adaya malikane yaptıracak. İlaç attı. Aldılar adayı adamın elinden. Evet. Aldılar. Ama bu şeylerde köyde bizim bacımın evine gittiğimde yazın işte muhtarlık, belediye dırrrr, dedim ki evet, insanlar zehir soluyor.
Evet, sürekli sinek ilacı.
İşte böyle bir yapı içinde hemen söyleyeyim. İnsanlar tohum saklamak için, kuru gıdayı saklamak için Amerika'da binlerce, bak yüz binlerce uygun yerlere 1,5-2 metre derinliği kazıyorlar. Üstü toprakla böyle yandan girecek şekilde tahtaları diziyorlar. Raflar yapacak şekilde oralara kuru gıdalarını, tohumlarını koyuyorlar. Yapsınlar. Almanya'da Hamburg dünyanın en çok yağış alan bölgesidir. Hamburg'da müstakil evi olanlar bahçelerine su depoları yapıyor. Apartmanlar aşağıya suyu topluyor. Daha bir şey söyleyeyim. Başta Illinois eyaleti olmak üzere, Wisconsin eyaleti olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde Katolik okullarında 2 yıl önce bir müfredat değişikliğine gidildi. O da şu: hayatta kalma dersi. İlkokul 2'den lise son sınıfa kadar hayatta kalma becerileri dersi veriliyor. Ben öğrencilerime diyorum ki şimdi, ekonomi ve işletme fakültesinde girdim ya, diyorum ki çocuklar bunu okuyun, tamam isteyerek gelmişsiniz ama eliniz tornavida tutacak, eliniz pense tutacak. Kızlara diyorum ki eliniz bir nakış yapacak. Neyse yani beceriniz. Bir meslek öğrenin diyorum. Aksi takdirde vakti geçmiş ahın kimseye faydası yoktur ve bu geliyor. Bu komplo teorisi falan değil. Keşke bütün bunlar
Komplo teorisi olsa değil mi?
olsa, Ramazan Hoca'nın eğlencesi olsa, Ramazan Hoca efendim madara olsa, o madara olsun. Adam komplo teorilerini yazdı, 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 madara oldu. Bu ya kitabı basıldığında dediler ki komplo teorisi. Sonra Rahip Brunson elimizde patladı. Çünkü Osmanlı'yı yıkanlar bunlardı. 1820'de İzmir'imize geldiler. PKK'nın temellerini 1890'da Gaziantep'te matbaa kurarak attılar.
Ve buralara geldik. Aynı şey. Su savaşları. Fırat, Dicle, Asi Nehri. Bunlar bizim için mutlaka ve mutlaka, mutlaka stratejik akarsularımız. Bunları mutlaka. Su, yani İngiliz çevre
Böyle biyolojik silahlarla tarım alanlarına, sulara falan böyle şey atmaları mümkün mü?
Mısır dahil, İsrail dahil su askeri birliklerinde su savaşları birlikleri var. Amerika'da. Türk ordusunda vardır ki yeri gelmişken de ordumuzda gurur duyuyoruz.
Tabii.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde sağlıkla ilgili istihbarat birimi 7 yıl önce kuruldu. Allah razı olsun. Çünkü gıda ve sağlık gelecek nesillerin, bakınız 1/4'ü şeker hastası olan bu insanlar cephede savaştıramazsınız. Böyle bir yapı var. Ve çünkü Alzheimer tip 3 şeker diyor Amerikalılar. Ve son bir hafta önce Milwaukee'de büyük bir sempozyum vardı. Orada bir Amerikalı bilim insanı bir sunum yaptı. Diyor ki Alzheimer 20 yılda gelişiyor diyor. Yani gıda, bağırsak, beyin. 20 yılda gelişiyor diyor. Adam o kadar güzel anlattı ki bunu. O zaman bizim üniversitelerimizin de her türlü bu yöndeki çalışmaları yaparak devletin ilgili mercilerine. Şimdi Amerikan Genelkurmayı, Pentagon, Amerikan Savunma Bakanlığı pek çok şeyi üniversitelere havale eder. Şimdi bizde üniversitelere havale ediyorsunuz, pek az maalesef doğru iş çıkıyor. Yani buradan meslektaşlarım alınmasınlar. Çok acıdır. Akademi Türkiye'de hiç, dünyanın hiçbir yerinde bu kadar yok. Akademik Türkiye'de kıskançlığın en çok olduğu yerdir.
Evet. Evet. Akademi kadına şiddetin kadınlar arasında yaygın olduğu, mobbingi yani de en yaygın olduğu akademiydi.
Bak
Benim onunla ilgili bir araştırma yapmıştım ben.
bana ya bunu tabii güldüm geçtim, ben arkasına düşmem de. Dediler ki bir, Ramazan Hoca dehşet komplo teorisi yazıyor. İlk kitabım bu ya. Sonra dediler ki sallıyor. Sonra çıkmaya başlayınca değiştirdiler bunu. Dediler ki Ramazan Hoca zengin bir adammış. Para verip yazdırıyor. Ben de dedim ki he vallahi dedim CIA'ye falan yazdırıyorum dedim. Ne diyeyim?
Çekememezlik maalesef her yerde var. Hocam şey de sormak istiyorum size son olarak, çünkü vaktim artık 5 dakikam kaldı. Robotlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce insanlığa karşı bir tehdit oluşturabilecek düzeyde mi robot?
Şimdi robotlarla ilgili tabii yapılan araştırmalarda robotların bu kendi arasında bir dil geliştirdiğini biliyoruz.
Ancak tabii şöyle bir gelir geçer fikir pompalanıyor. Taraf, ruhsuz, tarafsız. Kardeşim, robota can veren, yazılımı koyan adam kim ise onun dünya görüşünü yüklüyor oraya. Onun hayata bakışını yüklüyor oraya. O zaman tarafsız olması mümkün değil. Ama neticede insan yüzünü, tenini, gözünü, parmak izini robotlara yükleyemezler. Ha, nedir? Robotlar tabii özellikle ve özellikle mavi yakalıların iş yükünü, yani işsizliği patlatacak. Bu kesin, kesin, kesin.
Evet, değil mi?
Ama şunu da söyleyelim ki netice olarak bir şey söyleyeyim. İnsan her zaman insana ihtiyaç duyar. Ama bütün bunların teknoloji karşıtı falan değilim. Ama teknolojinin özellikle 1950'lerden bu tarafa insanlığın aleyhine kullanıldığını görüyoruz kardeşim. Görmüyor muyuz? Görüyoruz, görüyoruz. O zaman temenni edelim ki bu teknolojiler efendim insanlığın lehine, insanlığın hayrına kullanılsın. Ama bunları geliştiren insanların gambot politikası vardır. Kapitalizmin yaratıcı yıkım, gambot politikası. Gambot politikası, gambot böyle özellikle Birinci Dünya Harbi'ne kadar işte maalesef biz atamız Osmanlı Türkiye'sinde bu gambot politikasının kurbanı oldu. Bize borcu verdiler 1854'ten itibaren. 1838 Balta Limanı'ndan sonra sarayın önüne geldi. Padişahın karşısına İngiliz, Fransız gemileri demirledi. Buna gambot politikası. Yani güç gösterisi. Big stick, sopa. Ama gambot politikası artık sadece gemilerle yapılmıyor. Uçaklarla yapılıyor, füzelerle yapılıyor, bilimle yapılıyor, parayla yapılıyor, teknolojiyle yapılıyor. İşte bugün gelinen nokta gambot politikasıyla gıdadan sağlığa, sağlıktan teknolojiye, teknolojiden biyogenetiğe, biyogenetikten nöropsikolojiye. İnsanlık tarihte hiç olmadığı kadar saldırı altında. Buna Müslüman dünyanın verebileceği bir tek cevap var. Masal anlatmaya gerek yok. Bilim, bilim, bilim. 700 ayetteki siz aklınıza danışmaz mısınız mealindeki ayeti kullanıp bilim ve teknoloji üretmek. Aksi 30 yıl sonra İslam alemi köl olur.
Köle olur.
Köl olur.
Oo. Dinlerde biter mi komple peki?
Bitirmek istiyorlar. Zaten bugün biraz önce arz etmiştim. Hemen her taşın altında muhafazakar arkadaşlar İsrail arıyor. Hayır, İsrail aramayın. Her taşın altında İsrail'i destekleyen Müslüman Siyonistler ile Hristiyan Siyonistlere bakın önce.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Şahane bir sohbetti sizinle. Yani 5 saat olsa 5 saat konuşulur.
Vallahi siz daha
İlerleyen zamanlarda bir program daha yapalım. Şimdiden sözünü alalım.
zevkle bu sefer parayla parayı anlatırız.
Tamam, evet, çok güzel olur.
Parayı.
Parayı hocamın bahsettiği hani bu parayı bilelim ki ne oluyor onu anlayalım mı?
Tabii.
Bir programda da bunu konu ederiz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Ramazan Kurtoğlu katılımınız için.
Benim partim yok. Ben Türk Milleti Partisi'ndenim. Benim idolüm Mehmet Akif der ki Allah Türk milletine yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Ve o kadar zor duruma doğru itiliyoruz ki tek bir şey var. Biz birlik olur isek bizi yiyemezler. O zaman birbirimize sen bunu dedin, sen şunu dedin, düşmanlık etmenin anlamı yok.
Evet. Kavgayı bir kenara bırakmak lazım. Bakın sonra başımıza neler gelme ihtimali var. Hocam anlatıyor. Çok teşekkür ediyorum yeniden.
Rica ederim.
Efendim bitiriyoruz Yüz Yüze'yi bu haftada. Önümüzdeki hafta Salı günü saatler 20'yi gösterdiğinde biz yine Haber Global ekranlarında sizi bekliyor olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.